İyi akşamlar hepinize. Maçtan önce de yayıncı kuruluşa yaptığım açıklamada aslında maçın çok zor geçeceğini söylemiştim. Özellikle son 3 haftadır çıkışta olan ve maç kazanan bir takıma karşı oynayacaktık. Öbür tarafından baktığınızda gerçekten genç ve yetenekli oyuncuları var. Takım dışında bireysel olarak baktığınızda hepsinin hedefleri olduğunu düşünüyorum. O yüzden de ekstra bir performans sergileme isteği de bize zor anlar yaşatacaktı. Düşündüğüm şeyler aslında maçta başıma geldi. Yani gördük hepsini. Maça çok iyi başladık. Üçüncü bölgede hücum varyasyonlarının hemen hemen hepsini denedik. Gol bulduk. İkinciyi, üçüncüyü de bulabilirdik. Geçişten birkaç tane pozisyon yakalamaya çalıştı rakip. Ama ikinci yarıda tabii farkı 2'ye 3'e çıkaramadığımız zaman rakibin de direnci daha fazla arttı. Genç oyuncular biraz baskı altında kaldık. Özellikle yandan ortalar, kornerler bizi biraz zorladı. En nihayetinde yine yakaladığımız pozisyonlarla 2'yi 3'ü bulma ihtimalimiz vardı. O arada tabii gol de yiyebilirdik ama genel anlamda baktığınızda bu tür maçlar oynamak kolay değil. Oyuncularım çok mücadele ettiler. Bildiğiniz gibi bundan 2 gün önce de biz bir Türkiye Kupası maçı oynadık. Bizim gibi takımların 2 günde, 3 günde bir maç oynama alışkanlığı olmadığı için bu tür zor durumlarla da karşılaşabiliriz. Bunu da biliyoruz. En nihayetinde kazanılmış bir 3 puan var. Kendi evimizde, taraftarımız önünde. O yüzden hem oyuncularımı hem de taraftarımızı tebrik ediyorum.
Sorusu olan var mı? Buyurun.
Esasında güzel bir soru sordunuz. Lige ilk başladığımızda birçok oyuncunun yeni olduğunu söylemiştim size. İşimizin çok kolay olmadığını, hem bizim hem de şehir olarak işimizin kolay olmadığını, oyuncularımıza sahip çıkmamız gerektiğini, onlara inanmamız gerektiğini söylemiştim. Yine sözlerimin arkasındayım. Evet, bence önemli bir puan, 25 puan. İkinci yarı lig çok çok daha zorlu geçecek. Buna eminim. Geçen sene de bunu yaşadık. Ama dediğim gibi ben evet kafamda hep planlar var, hayaller var, hedefler var. Ama ben günlük yaşıyorum, anlık yaşıyorum. İkinci yarı ne olur bilemem ama şunu söyleyebilirim. Biz gelişmeye, çalışmaya devam edeceğiz ve en azından şu an olduğumuzdan daha yukarı çıkabilmek için ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Buyurun.
Bunu başkanımızla, yöneticilerimizle konuştuk. İstişare halindeyiz. Evet, birkaç tane oyuncu, bir ya da birkaç diyeyim. En azından bir tane stoper ihtiyacımız var. Onu konuştuk başkanımızla. Takip ettiğimiz oyuncular var. Haber beklediğimiz oyuncular var. Dediğim gibi bu transfer hareketli bir iş. Bilmiyoruz şu anda ne olacağını ama kafamızda var. Eğer başkanımız, yöneticilerimiz de uygun görürse düşünüyoruz.
Başka sorusu olan var mı?